Kütahya Cafer Paşa Dârülkurrası. Anadolu'daki Osmanlı türbe mimarisinin benzer özelliklerini taşıyan ünik bir eser. Anadolu ve Rumeli Beylerbeyliği yapan Cafer Paşa tarafından 1582 yılında Kütahya'da yaptırılan bu eseri Osmanlı türbe mimarisinden ayıran en büyük özellik ise giriş kısmının zeminden biraz yüksekte olması. Osmanlı döneminde Darül Kurralar Kur'an-ı Kerim'in öğretildiği, bir kısmının ya da tamamının ezberletildiği ve kıraat vecihlerinin talim edildiği eğitim yuvalarıydı. Farsça'da ev anlamına gelen dar kelimesi ile okuyan anlamına gelen kari kelimesinin çoğulu olan kurra birleşmiş ve Darül Kurra olmuş. Yani okuyanların evi. İlginçtir ki şu anda oturduğum yerde bir zamanlar bir Kütahya evi vardı. Darül Kurra'nın inşasından birkaç yüzyıl sonra bu eser evin avlusunda sıkışıp kaldı. O dönemlerde Kütahya Şer'i Mahkemesi tarafından Balıklı Camii'nin onarımı için Darül Kurra'nın yıkılması düşünüldü. Ama araya giren evin sahibi Şükrü Efendi eserin yıkılmasını önledi ve bugünlere gelmesini sağladı. Ünlü Türk seyyah Kütahyalı Evliya Çelebi 1670'li yılların başında Kütahya'ya yaptığı seyahatinde bu eserden bahsetmiştir. Ayrıca Cumhuriyet dönemi sanatçılarından ressam Neyzen Ahmet Yakupoğlu da fırçasıyla bu eseri resmetmiştir. İşte şu anda aramızda olmayan o üç güzel insanın gayretiyle belki de bu eser bugünlere kadar gelebildi. O üç güzel insana vefa örneği gösteren Kütahya Valiliği, Kütahya Belediyesi ve Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'nun gayretleriyle bu eser orijinaline sadık kalınarak Ağustos 2022 yılında insanların huzuruna çıkarıldı. Eğer bir gün sizin de yolunuz Kütahya'ya düşerse bu zarif ve estetik eser tüm güzelliğiyle Balıklı Mahallesi'nde sizleri bekliyor olacak.